Hepinize merhaba arkadaşlar. Yayın başladı mı? Herhalde yayınımız da başladı. Ben craftrise canlı yayını diye girdim. CraftRise'ı açmayı unuttum. Bir dakika. Bir dakika sizden ekranı alacağım. Bir dakika. Sizden ekranı bir alacağım. CraftRise'e gireceğim. Hmm. Ne oluyor? Abi Nix gelmiş. Hoş geldin. Aleykümselam Nix. Hoş geldin Nix. Nix bir ekran aldım. Çünkü craftrise canlı yayını diye girdim. CraftRise'ı açmayı unutmuşum. Pardon. Ekranı aldım. O arada CraftRise'e giriyorum. İki kişi izliyor. O ikinci kişi de kendini belli ederse ben çok mutlu ederim. Sen kurtardım. Bu sen kimsin? Aleyküm selam ama sen kimsin? Nix şimdi oyuna girdim. Ekranı paylaşıyorum hemen. Yanlış bir şey yaptım. Heh. Tamam. Kimsin ya? Hesap kurtardım Noob Gamer sağla diye bir takipçimi hatırlamıyorum ben. Ha Bultek sen misin? Tamam. Adını e, değiştirmişsin, anlayamadım kim olduğunu. Pardon. Ha e, ekran gelmedi mi daha size? Ekranı paylaşmadım mı ben? Ekranı paylaşmışım. Üçüncü kişi daha geldi. Hoş geldin. E, adını da belli edersen çok mutlu olurum. Bir ara yani e, ekran e, şu anda yayın e, yayının ilk başta gelenlerin ka- için karanlık olmasının sebebi şu. E, ben e, dokuz like mi olmuş? Çok teşekkür ederim. E, bir de önceki e, şeyde hani ilk başlarda girince e, ekranı siyah görmüşsünüzdür. Bunun sebebi de craftrise canlı yayını diye girdim. Ama CraftRise'ı açmayı unutmuşum. E, o yüzden of bir çıkamadım.
Önceki yayın dokuz like olmuş. Nick söyledi. Çok teşekkür ederim like atanlara. Oyuna başlayalım mı? Oyuna başlayalım mı? Onu da bir yazar, yazar mısınız? Ee, efendim gel. Tamam Bülçek. Tamam Bülçek ama senden önce biri daha geldi. O kim? Hesap kurtardım Noob Gamers ağla diye biri de gelmişti. O da benim dedi ama adını değiştirip tekrar mı geldin Bülçek? Tamam ama e, şey adını değiştirip tekrar yere mi geldin Bülçek? E, onu da bilmiyorum. Çünkü senden önce başka biri daha girdi. Ben Bülçek diye. Sen miydin o Noob Gamer Sağla? Yok. Neydi adı ya? Hesap kurtardım Noob Gamer Sağla diye biri daha girdi. Sen... Dur. Benim robot derken? Ha sesim mi? Ha. Biliyorum biliyorum robota benziyor çünkü e, mikrofonla bir alakası var. Mikrofonla bir alakası var. Ee, yoksa benim sesimle alakası yok. Ne oluyor? Bilgisayar kafayı yedi. Ne oluyor?